Bayanlar Bölgesel Lig'de e, geçen hafta ilk maçımızı yaptık.
Yok ki. <laughs> Bir şey yok ki.
E, yönetim kurulumuzun aldığı bir karar doğrultusunda e, bir başka bir hocayla anlaşmaya karar verdik. Hocamızı da getirttik. E, bundan sonraki mücadelemize yani yirmi beş Ocak iki bin on üç günden itibaren e, baş antrenör olarak e, Sayın Murat şey Tayfun Pişiren hocamızla mücadele edeceğiz.
Tayfun.
Güray Hoca'yla şeyimiz devam ediyor. Sözleşmemiz devam ediyor. Yardımcı antrenör olarak o da takımda olacak. Söyleyeceğimiz bu kadar. Kamuoyunun bilgisi olsun diye açıklama yapıyoruz.
Neden böyle bir şey gerek duyuldu? Neden böyle bir şey gerek duyuldu?
Şimdi geçen haftaki maçta bazı eksiklerimizi gördük. Hocamızın da eksiklerini gördük. Hocamızla da görüştük. Şimdi hocamız birinci kademe antrenör olduğu için yani burada ben bunu da açıklayalım. Pazar günkü maçta bazı seyircilerimiz, işte oturan seyircilerimiz ya hocamızın yerinden kalkmadığını falan e, ima ettiler. Hocamız birinci kademe antrenör olduğu için yani o oturduğu yerden kalkma durumu yok.
Kalktığı zaman
Kalktığı zaman sarı kart görüyor. İşte ceza alıyoruz. Sayı veriyorlar karşı takıma falan gibi. Biz de bunu yönetimle maçtan sonra görüştük. Tayfun hocam da zaten telefonda e, Harun arkadaşımız görüşmüştü. Onun bilgisi dahilinde çağırdık buraya. Kendisiyle görüştük, anlaştık. Ya bunu ihtiyaç duyduk. E, takımda bir e, yani bir noksanlık gördük yani. Onun için hocamızı çağırdık, hocamızla anlaştık.
Peki anladığım kadarıyla
Evet hocam siz Pardon, soru var galiba. Evet abi.
anladığım kadarıyla hocam mevcut hocanın üstüne getirildi.
Evet.
evet, baş antrenör
Ee, baş antrenör olarak yetkiler hocam size geçti herhalde.
Evet, evet.
Bu diğer hoca bunu kabul etti mi?
Etti. Ya zaten onun yani bilgisi dahilinde böyle bir karar aldık biz.
Hocam siz neler söyleyeceksiniz? Keşan Gençlik'tesiniz. Uzun yıllar voleybola hizmet eden bir e, hocasınız gerçekten.
Ben baştan kendimi düzelttim.
Ve Keşan Gençlik'te bölgesel amatör ligde e, oynayacak olan kız takımının başına geldiniz. Hocam neler söyleyeceksiniz?
Yani ilk söyleyeceğim şey benim için değişik bir şey. Çünkü e, ben çok üst seviyede liglerde çalıştım. İlk defa bölgesel lig deneyimi yaşıyorum. E, bu konuda yardımcı olmamı istedi Harun kardeşim. Onunla bizim dostluğumuz eskiye dayanır, voleyboldandır. Biz de hiç e, kendi statümüzü gözetmeden e, bir katkımız olur diye buraya geldik. İnşallah daha iyi şeyler yapacağız. Ben dün takımı izledikten sonra çalışarak bir şeyler yapılabilecek bir takım olduğunu gözlemledim.
Maçtan çıktım, ayrıldım şimdi. Beş dakika sonra geliyorum.
Ee, başlangıçtan söyleyeyim, sonra kimse hayal kırıklığına uğramasın. Yani biz buraya geldik, e, önemli bir antrenörüz e, Antrenör geçmişimizle ilgili soru olursa onu da yanıtlarız ama e, geldik, uçacağız, kaçacağız diye bir iddiamız yok. E, özellikle sevgili kardeşimin bir talebi var. Biz buranın çocuklarının da gelişmesini çok istiyoruz dediler. E, hem o çocuklara voleybolu sevdirirken de hem de iddialı bir şeyler yapmaya çalışacağız. E, benim antrenörlük geçmişimde ben böyle çok fazla konuşmam. E, mütevazı bir adam değilim antrenörlükte. Çok iddialı bir adamım. Hatta burada e, bu gruptan çıkabilmek için de bir takım hesapları yaparak geldik. Evet, takımımızın eksiklikleri var. E, yönetimin ve kamuoyunun bildiği, sizlerin bildiği kadarıyla. Bu eksikleri gidermeye çalışacağız. E, sömestr tatili dolayısıyla e, talebim oldu. Ben çalışmak isteyen bir antrenörüm. Yani öyle haftada bir gün, yarım gün, kırk dakika antrenmanla voleybol değil, sağlıklı spor yapılmaz. Ee, sanıyorum bu görüşmeden sonra, e, bu tanıtımdan sonra o konuda da yönetimle e, benim görüşmem gerekecek. Çocuklarla görüşmem gerekecek. Yani iyi bir şeyler yapmak için buradayız. Elimizden geleni de yaparız.
Hocam,
Zaten siz fark edersiniz yani sabah gelirsiniz salona bakarsınız takım çalışıyor. Öğlen de bakarsınız bir yerde oturmuş toplantı yapıyor, bir şey anlatıyor adam. Akşam gelirsiniz salona bakarsınız çalışıyor. Şey bu, e, yapmak istediğim şeyler bunlar.
hocam Tayfun Pişiren kimdir? Kısaca da ondan da bahsederseniz spor geçmişinizden.
Ee, Tayfun Pişiren bin dokuz yüz elli sekiz doğumlu bir adam, evli, tek çocuklu. Ee, dördüncü kademe eşittir baş antrenör statüsünde e, çalışan bir antrenörüm. Ee, Uluslararası Olimpiyat Komitesi belgesi sahibiyim. Ee, yaklaşık beş antrenör kursunda e, öğretmen antrenör olarak bulundum. E, tam otuz beş yıldır Türkiye Voleybol Liglerinde çalışıyorum. Ee, çok üst seviye kulüplerde çalıştım söylediğim gibi. Bir dönem genç kız milli takıma yardımcı antrenörlük yaptım. Ee, Fenerbahçe kulübünden ayrıldığım sezondan itibaren de yaklaşık bir on sene var. Ee, İstanbul'u terk ettim ve Anadolu'da e, bir takım yerlerde voleybolun gelişmesine katkıda bulunmaya çalışıyorum. Ee, Bolu, Konya Ereğli, Yalova, Tekirdağ, işte böyle böyle sanıyorum en sonunda Hudud'a kadar geldik. Edirne'den bir dışarı çıkış yapacağız. Şey bu.
Teşekkür ederiz. Var mı? Sıra hocam. Şimdi yeni starımız. Hayırlı olsun. Bakalım.